Merhaba hanımlar, Semranın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel ve gösterişli iğne oyası modelimin yapılışını anlatacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup zil butonuna basıp attığım videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her şeyimiz hazırsa videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar muhteşem modelimin yapılışını göstereceğim şimdi sizlere. Yazmamız da çok harika duran modelimin yapılışı çok basit. Bir önceki videomda size e, krem rengi yazmayı yapmıştım. Bugün de değişiklik olsun istedim ve siyah yazmaya tercih ettim. Siyah yazmamın içindeki renkleri söyleyeyim arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, kahverengi ve sarı var. Bu yazmamın içindeki renklerin hepsini de kullanacağım oyamda. Size şu şekilde iplerimi de göstereyim. Yeşil, kahverengi, sarı ve kırmızı. İplerdeki marka tercihim Leylak ve Altın Başak. Merak eden arkadaşlarıma göstereyim dedim. Yazmam ise Cenk. Arkadaşlar ben önceden e, biraz zürafasını çekmiştim. E, neden çektiğimi de söyleyeyim. Videomda süre uzamasın diye önceden çekip sunmak istedim. Ben biraz sık çekiyorum arkadaşlar. Seyrek çeken arkadaşlarım için e, sadece ben ara modelleriyle modelimin arasındaki koyduğum sayılarda vesaire başka yerde koyduğum sayılarda e, seyrek çeken arkadaşlarım, ben sekiz koyuyorsam veya dokuz koyuyorsam siz onu düşürebilirsiniz. beş, dört falan yapabilirsiniz. İğne oyasının da püf noktalarından birisi diyebilirim. Yeşil ipimiz taktık. Ben e, göstereyim size arkadaşlar. Şu şekil. Altına vermiş olduğum yeşil. E, siz yazmanızda hangi renk varsa ve hangisini uygun görürseniz onunla yapabilirsiniz. Ben altını yeşille yapmak istediğim için yeşil kullandım. Yeşil ipimi de taktım iğneme. E, bu ara model ile modelimin arasına ben sekiz tane zürafa boş koyacağım. Sayalım. iki, dört, altı ve sekiz. Arkadaşlar buraya ipimizi bağlayacağız şimdi. İpimizi nasıl bağlandığını göstereyim. Tek kat ipi üstte, çift katı da iğnenin altından dolayarak ipimizi buraya sabitliyoruz, bağlıyoruz yani. Arasında iki tane zürafa boş bırakarak üçüncü zürafama tekrardan batıyorum.
Buraya da düğüm yaparak bir tane yuva koyacağım. Bu yuvamızın içine on iki tane pırpırın sığabileceği şekilde büyük olacak. on iki tane pırpırımızın sığabileceği şekilde büyüklüğü ben koydum. Bu büyüklüğe on iki tane pırpırımız rahatça sığabiliyor. Buraya düğümümüzü sabitledim ve yazmamızı döndürerek ipi bağladığım zürafanın içine tekrardan battım ve ipimi buraya düğüm attım. Yuvamın üstüne tekrar bir kere daha geçtim arkadaşlar. Yuvamı çiftledim diyelim. Yuvamı hem çiftlemiş oldum hem de başa ipimi almış oldum. Tekrardan yuvamın içine batarak bir tane boş düğüm yapıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapıyorum ve pırpırımın büyüklüğünü göstereceğim. Bu şekilde ne büyük ne küçük orta şekilde bir pırpır yaptım arkadaşlar. Size göstermek amaçlı bir tane koydum. Bu pırpırımızdan on iki tane yapacağız arkadaşlar. on iki tane pırpırımızın aynı eşitlikte olmasına dikkat edelim. Biri büyük biri küçük olmasın. Buraya pırpırı yaptıktan sonra düğümünü buraya düğüm atıp sıktırmadan önce pırpırlarımızı iğnemizin yardımıyla düzeltip o şekilde sıkılaştırabiliriz. Bir sayalım. Olmadı ama belli de olmaz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. üç tane daha yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, halkamızın içine, yani yuvamızın içine pırpırlarımız sığmıyor diye büyük koymaya kalkarsınız. Büyük koymayın. Pırpırlarımızı yaparken böyle elinizle yan yana sıkıştırın. Fazla yuvanın büyüğü de güzel durmuyor modelde. O yüzden büyük koymamaya dikkat edin. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Evet. on iki tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Buradaki zürafamın içine bir kez battım ve düğümümü yaptım.
on iki tane zürafamı yaptıktan sonra ipimizi dibinden kesiyoruz arkadaşlar. Bu on iki tane yaptığımız pırpırın başındaki pırpıra batıp buraya ipimizi bağlıyoruz. Ve tüm pırpırlarımıza batarak zürafa yapacağız arkadaşlar. Bir kez zürafa geçeceğiz. Çok zor bir model gibi duruyor ama değil. Profesyonel arkadaşlarıma basit gelecek ama yeni iğne oyası yapan arkadaşlarıma zor gelebilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kez üzerinden zürafa geçiyoruz. Pırpırlarımıza bata bata. Sonra ipimizi buradan kesiyoruz. Kahverengiden sonra kırmızı renkte koymuşum. Burada da kahverengimi yaptım ve buna koyacağım renk kırmızı. Onun için kırmızı ipimi takıyorum. En baştaki zürafamın içine battım ve kırmızı renkli ipimi buraya bağlıyorum. Sonra tekrardan zürafamın içine battım ve küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekil. Arkadaşlar pırpırımızın büyüklüğü bu şekil olacak ve oyamızın tamamı yani bu büyüklükteki pırpırdan oluşacak. O yüzden bu büyüklükte pırpırımız modelde güzel durabilecek bir pırpır. Modelde güzel durabilecek bir pırpırım bu. Tekrardan pırpırımın içine battım ve ipimi aldırarak düğüm yaptım. Tekrardan zürafamın içine battım ve aşağıya indim. Arkadaşlar ben de bunu videolarımda hep sinek kanadı diyorum. Bu şekilde sinek kanadını yaptım. Yanındaki zürafama atladım. Buraya bir tane boş düğüm yaptım. Buraya da biraz önceki büyüklükte bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine battım. Bu pırpırımın içine tekrardan battım arkadaşlar ve bir tane daha küçük pırpır yapacağım.
Tekrardan yaptığım pırpırımın içine battım ve düğüm yaptım. Arkadaşlar şimdi alta yapmış olduğum pırpırımın içine batarak ipimi aşağıya indireceğim ve sinek kanadı yapıyor olacağım. Alttaki pırpırıma battım. Düğümümü yaptım ve sinek kanadımı oluşturdum. Tekrardan zürafamın içine battım. Düğüm yaparak sinek kanadımı da oluşturdum. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken, şöyle göstereyim. Şu şekilde bilirsiniz. Modelimiz bu şekilde olacak. Modelimizde görmüş olduğunuz gibi sinek kanatlarım bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya kadar yükseltiyorum. altıdan sonra da indiriyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Bu şekilde arkadaşlar tekrar söylüyorum. Baştan altıya kadar üretiyorum. altıdan sonra da eksiltmeye başlıyorum. Tekrar yapıp göstereceğim bir tane daha. Ne şekil yapıldığını sonra size e, sürem kısıtlı olduğu için yapılmışını göstereceğim. Tekrardan zürafamın içine battım. Zürafamın içine tekrardan batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine battım. Düğüm yaptım. Tekrardan pırpırımın içine batıp bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın içine battım. Düğüm yaptım. Tekrardan pırpırımın içine battım ve bir tane pırpır yaptım. Arkadaşlar olay bundan ibaret. Dediğim gibi pırpırlardan oluşuyor. Üst üste pırpır koymaktan oluşuyor modelim. Bu baştaki pırpırımın da içine battım ve düğüm yaptım. Biraz önce söylemiş olduğum gibi bir, iki, üç, dört, beş diye ürete ürete gidiyorum. Şimdi bir de bunun aşağıya inişini göstereceğim. Modelimin bitişini göstereceğim. İkinci pırpırıma battım. Düğüm yaptım ve sinek kanadını oluşturdum. Birinci pırpırıma battım. Düğümümü yaptım. Zürafaya battım ve düğüm yaptım.
Evet arkadaşlar, üçe kadar ürettim. Evet arkadaşlar, ee, ben birden başlayıp altıya kadar ürettim. Ee, dediğim gibi size ne şekil yapıldığını gösterdim. Sürem kısıtlı olduğu için ben yapılmış şeklini size sundum. Şimdi bu altıdan sonra da eksiltmeye başlayacağız. Sadece eksiltmeleri de bu şekil altıya kadar ürettikten sonra beş, dört, üç, iki, bir gibi eksilteceğiz. Onu da göstereyim bir tane. Sonra onun da yapılmışıyla karşınıza geleceğim. Tekrardan bu zürafamın içine battım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımızın içine batıyoruz. Tekrardan pırpır yapıyoruz. Tekrardan pırpırımın içine battım. Bir tane daha pırpır yaptım. Tekrardan pırpırımın içine battım. Bir tane daha pırpır yaptım. Tekrar pırpırımın içine battım. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Sayalım. Evet arkadaşlar, alttan sonra beş, dört, üç, iki, bir diyerekten eksilteceğiz. beş tane pırpırımı üst üste yaptım. Son pırpırımın içine de girdim. Sonra altındaki pırpırlara batarak hem ipimizi aşağıya indiriyoruz. Bir yandan da sinek kanadı yapmış oluyoruz. Bu şekilde. Bir altındaki pırpıra batıyoruz ve düğüm yapıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, altı, beş yaptım. Şimdi yanındaki zürafama batıp düğüm yaptım. Tekrardan zürafamın içine pırpırımı yapıyorum. Ve buraya da görmüş olduğunuz gibi dört tane koyacağım. Eksiltiyoruz. beşten sonra dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ben modelimi tamamladım. Birden altıya kadar ürettim. altıdan sonra da eksiltmeye başladım. Dediğim gibi size başlarını gösterdim. E, sürem kısıtlı olduğu için, hepsi de aynı model olduğu için, yani yaptığım şeylerin aynı şekilde olduğu için size sadece yapılmışını göstermek istedim. Bu da güzel oldu. İpimiz bittikten sonra buradan kesiyoruz. Kestiğimiz yerlerde parça iplerimizi de modelimizin tamamı bittikten sonra yakalım. Pis gözükmesin. Model bitmeden yakmayalım. Bu yanan yerler ipimize takılabiliyor. İpimizi de iğnemize takarken sündürelim. Sündürürsek görmüş olduğunuz gibi oyam ütülü gibi duruyor. Bunun bu şekilde durması da dediğim gibi ipi iğnemize sündürerek takmak. Arkadaşlar benim modelim bitti. Görmüş olduğunuz gibi yazmamızda da çok muhteşem durdu. Çok gösterişli olmasına rağmen de çok güzel ve basit. Arasına da fark ediyorsanız, benim videolarımı izliyorsanız ki göreceksiniz. Aralarına da modelime hangi örneği koyduysam ara modelde onu yapıyorum. Bu şekil şu üzerine koymuş olduğum modelimin arasındaki modelde aynısı. Siz istediğiniz modeli istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Modellerimde de görmek istediğiniz ve yapılışını merak ettiğiniz şeyleri yorumlarımda belirtebilirsiniz. Ben de size burada yaparım. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.